Kartal Ata istiyor musun onlardan? Al ablası.
Bak bundan al. Bundan, bundan al, bundan. Şş, bundan al.
Kartal Ata mutlu oldun mu?
Pek mutlu.
Hangisini alalım anneciğim? Onu mu alalım? Onu alamayız. Ne istiyorsun? Hangisini alalım elindekilerden? Elindekilerden hangisini alalım? Hadi ver bir tanesini alalım. İkisini birden mi alacaksın? Hadi alalım.
Kartal Ata mutlu oldun mu? Kartal Ata koş anneannene göster. Bak ben ne aldım.
Koş anneciğim. Aa, rüzgarda ne oldu anneciğim? Dönüyor mu? Kartal Ata döndür hadi rüzgar gülünü.
Dönüyor. Aa.
Havaya kaldır anneciğim. Kaldır havaya. Aa.
Aa, bak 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 bak. Nasıl uçuyor bak. Yuva. Aa, ne kadar güzel. Tut sen. Tut çıkanları. Yakala yakala. Hadi yakala Kartal Ata. Bak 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 bak. Aa, her yer baloncuk oldu. Çok güzel. Bak. Hadi sen yap. Hadi bas bas bas.